Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle okula gidiyoruz. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl olmuşum? Heh. Rüzgar da bayağı var ya. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hadi. Konuşalım mı anne? Hadi. Şimdi okullar bu saatte açık oluyor. Belki de siz de gidiyorsunuzdur. Küçük olan bazıları okula gitmiyor olabilir arkadaşlar. Ama servis orada. Göster anne. Servis orada arkadaşlar. Kaçırdık servisi. Değil mi? Şimdi gidiyoruz. 1, 2, 3. Tak! Nasıl aldım? Arkadaşlar. Geri geri gidiyorum, anlaşılıyor. Şimdi arkadaşlar dur anne. Buradan mı gideceğiz? Buradan mı gideceğiz? Yoksa buradan mı gideceğiz? Tabii ki de buradan arkadaşlar. Buraya da bayağı pis ya.
Emir.
Vallahi. Bayağı. Evet. Şimdi nasıl çantam ama arkadaşlar? Oo. Burada Ford var.
Emir tamam ya.
Evet arkadaşlar. Hadi gelin. Gelin. Buradan gidiyoruz. Güneş çıktı. Buradan öğrenciler geçer değil mi? Ha, şu arka anne. Bir tane öğrenci geldi.
Emir.
Ne oldu anne? Ya anne. Bak Ford'dan gelen de bu. Ford'dan gelen. Evet arkadaşlar, annem gel şurada kapattık. Anne. Şimdi bay bay arkadaşlar. Videoma abone olup like'a bildirimleri tıklarsanız iyi olur anne. Bas.